Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kafa Topu 2 oynuyorum. Hemen 5 tur oynayalım. Hemen oyuna girelim. Evet. Evet, rakibimiz seçiliyor. Rakibimiz bizden daha güçlü ama bakalım bu maçı kim yenecek?
Lig sıralamasını etkileyecek bir maç başlıyor.
Evet. Maç başlıyor.
Top yükseldi. Bakalım kim vuracak?
Ve gol oldu.
Golü üstten arıyor.
Gol attık.
İlk gol geldi.
İlk golü. 85 saniye kaldı.
Havadan vurdu. O nasıl bir şut?
Rakibimizi 2-0 yeniyoruz.
Şut çeker gibi yapıp rakibini bir kafa ve gol.
Ve 77 saniye kalmış.
Yukarıdan gol peşinde.
Ve rakibimiz bize hiçbir tane gol atamadı.
İnanılmaz bir gol. Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor.
4-0 rakibimizi yeniyoruz.
Aman Allah'ım, gol gol.
Rakibimiz gol attı bize bir tane.
Maç bol gollü başladı. Süper kurtarış.
Evet.
Havadan vurdu. Gol geldi.
Evet ve gol attık.
Gol geldi.
5-1.
Fark açıldı ama maç 90 saniye.
4 golle rakibimizi yeniyoruz.
Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Mükemmel bir kafa golü.
Ve rakibimiz gol attı bize.
İyi vurursa gol olur. Top direkten döndü.
Evet. Hemen tekrar gol attık.
Top ağlarda ve gol.
6-2 oldu şu an.
Yukarıdan gol peşinde.
Maçta skor.
Maçta şimdi son inanılmaz bir gol.
Rakibimiz de bize gol atmaya başladı.
Nefis. Ve küçük kale kullanıldı. Bu kez kafayla gol geldi.
Ve 6-4 oldu.
Vuruş.
Gol atamadık.
Yok böyle bir gol.
Ve gol oldu. 7-4.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Evet.
Maçta son düzlüğe girildi. Orta şut karışımı bir vuruş oldu.
29 saniye kalmış. Hemen bir gol daha atmaya çalışalım.
Havadan vurdu.
Gol oldu.
Oyunu yanlış anlamış olabilir mi?
Kendi kalemize gol attı.
Golü rakip kaleye atması gerek. Ayağının içiyle vurdu.
Ve 8-5 oldu maç.
Süper bir gol.
18 saniye kaldı maçın bitmesine.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Kafa vuruşuyla gol geldi.
Ve 8-6. Aramızda 2 gol var rakibimizde.
Bakalım son saniyelerde ne olacak? Golü üstten arıyor.
Ve rakibimiz gol attı.
Aman Allah'ım, direği gör. Gol, gol, gol.
8-7.
Maç bitmek üzere.
3 saniye kaldı ve bu maçı biz kazandık.
İyi vurursa gol. Ve maç bitti.
İlk
Çok ortada bir maçtı ve maçın sonunu hatalar belirledi.
maçımızı kazandık. Evet. 8-7 bir golle rakibimizi yendik. Hemen tekrar oynayalım. Evet, rakibimiz seçildi. Rakibimizle aynı
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar.
gücümüz aynı rakibimizle
Zamanlaması iyi Olan vuracak. Sürekli 90.
Ve gol attık.
Maç gol.
İlk golümüzü attık.
Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse.
Bakalım ikinci maçı yenebilecek miyiz?
Durum 1-1. Yine alt tarafa doğru vurdu.
1-1 oldu maç.
Buz top kullanıldı.
Evet.
Böyle giderse sarı ağları deldi.
Özel güç bitene kadar bitince gol attık.
Gönderdi. Direkten döndü. Topu kendi direğine çarptırıyor. Tehlikeli ataklara karşı resmen göz.
Evet. 2-1 bir golle yeniyoruz rakibimizi.
Direkt geçit vermiyor. Kafayla şut çıkar.
Ve 3-1 oldu maç.
90'a taktı.
56 saniye kaldı maçın bitmesine.
Şansını üst taraftan deniyor.
Ve gol atamadı rakibimiz bize.
Vücudunu siper ediyor adeta. Bir kafa ve gol. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik.
Ve bakalım gol atabilecek miyiz?
Golü üstten arıyor. Top kalenin oldukça ve tekrar.
3-2 bir golle yeniyoruz rakibimizi ve 3-3 oldu.
Gol. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Ve rakibimiz bizi bir golle yeniyor.
Skor 4-3. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Maçta son düzlüğe girildi. Şansını kafayla denedi.
Ve bakalım gol atabilecek miyiz 24 saniye içerisinde?
Direkleri gömüyor.
Ve gol attık. 4-4 oldu. Bakalım bu maçı yenebilecek miyiz?
Direğe çarptı ve oyuna döndü. Golü engelledi. Tam defans. İleriye adım bile.
Ve hemen gol atalım diyecektim ki rakibimiz bize gol attı.
Üstten gol peşinde.
Evet, 6-4 oldu durum.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Artık son gol, gol, gol.
Ve rakibimiz 3 golle bizi yendi.
Ve son düdük.
İkinci maçımızı kaybettik. Hemen üçüncü maçımıza geçelim.
Taraftar gole doydu.
Evet, üçüncü maçımız başlıyor. Rakibimiz seçiliyor ve rakibimiz seçildi.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor.
Evet, maç başlıyor.
Hakem düdüğünü çaldı.
Oldu.
İlk gol çok hızlı geldi. Kalan süre oynanmaya devam ediyor.
Evet.
Ayağının içiyle vurdu.
1-0, 2-0 rakibimizi yeniyoruz.
Kafayla. Gol, gol kafayla. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Bakalım rakibimizi bize gol atabilecek mi?
Kendi kalesine attı. Havadan vurdu.
Ve 3-0 rakibimizi yeniyoruz.
Güzel bir kafa vuruşu. Bunu da kurtardı. Havadan vurdu. Maç çok hareket.
Evet, 3-1 2 golle rakibimizi yeniyoruz.
Maç yerden yuvarladı. Bu nasıl gol kendi alanı?
Ve hemen şöyle gidelim ve gol attık.
Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Vurdu ve gol. Golü üstten arıyor.
Ve bakalım rakibimizi yenebilecek miyiz?
Top direğe çarptı.
Adeta
Ve 5-2 oldu. 51 saniye kaldı maçın bitmesine.
Kalesine attı. Süper güçlerini saklayarak farklı bir taktik uyguluyor olabilir. Maçı yarıladık. Mağlup oyuncu erken pes etti. İşte bu kadar.
Ve rakibimizi yeniyoruz. 40 saniye kaldı maçın bitmesine.
İyi vurursa gol olur. Gol.
Ve 8-2 rakibimizi yeniyoruz. 32 saniye kaldı.
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Ve rakibimiz pes etti ve maçı biz kazandık. Üçüncü maçımızı yendik. Hemen dördüncü maçımıza geçelim. Dördüncü maçımız başlıyor. Evet, rakibimiz seçiliyor. Ve rakibimiz bizden güçlü.
Üst sıraları hedefleyen iki
Ve bakalım maçı yenebilecek miyiz?
Sahaya indi ve mücadele başladı.
Ve rakibimiz bize gol atamadı.
Şansını üst taraftan deniyor. Ve işte ilk gol.
Rakibimiz bize gol attı. Ve 1-1 oldu. Bakalım dördüncü maçımızı yenebilecek miyiz? Ve 2-1 rakibimizi yeniyoruz. Rakibimiz bizden güçlü ama biz rakibimizi yeniyoruz.
Gol geldi. Gol geldi. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler?
Rakibimizin interneti gitti. Evet, rakip bekleniyor. Ve rakibimizin interneti gitti.
Topu sektirerek zaman.
Ve 4-2 oldu
Kafa vuruşuyla gol geldi.
maç.
Kaleye baktı ve
64 saniye kaldı maçın bitmesine.
kolay değil dedi. Topu direğin dibine, Allah'ım gol. Bu nasıl gol?
Ve 4-4 oldu. Kendi kalemize gol attık.
Yerden gol arıyor. Bu nasıl bir şut?
Ve 5-4 oldu.
Havadan vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Sahada gol baskıya başladı. Ve gol!
Ve 6-5 oldu. 44 saniye kaldı maçın bitmesine.
Beraberlik golü maalesef
Ve 6-6 oldu.
İki oyuncu
Maçın bitmesine 36 saniye kaldı.
Bir kafa ve gol! Kapanmayacak bir fark yok. Maç Maç daha bitmedi. Maçta son düzlüğe girildi. Kendi kalesini yokluyor.
Evet. Bakalım gol atabilecek miyiz ve 7-7 oldu.
Öncesi topu sektirmeye devam. Önce direkt, sonra gol geldi.
23 saniye kaldı maçın bitmesine.
Gol geldi, gol. Ceza sahasına doğru.
Ve rakibimizi bir golle yeniyoruz.
Bir top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Evet, hemen kupamızı alalım.
Arada sadece bir fark var. Maç hemen değişebilir.
Evet.
Son saniyeler. Son saniyede gol olabilirdi.
Ve 8-7 maçı bir golle yendik.
Daha fazla hata yapan oyuncu maçı
Evet ve son maçımıza geçelim hemen. Enerjimiz de bitti. Son maçımızda ama bu oyunu oynayabiliyoruz. Ve rakibimiz bizden yine güçlü.
iki oyuncu da bu maçla beraber yükselişe geçmek.
Evet, 90 saniye başlıyor. Ve 90 saniye başladı.
Zamanlaması iyi olan vuracak. Kafayla şut çıkardı. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar çok hızlı bir gol.
Ve rakibimize bir gol atabildik.
Kale büyüdü. Ayağının içiyle vurdu. Gol mü? Hayır. Hayır, direkten döndü.
Ve rakibimize gol atabilecek miyiz?
Vuruş.
Bakalım 1-0 rakibimizi yeniyoruz.
Kafayla attı.
1-1 oldu maç.
Gol! Gol kafayla.
66 saniye kaldı maçın bitmesine.
Kafayla topu uzaklaştı. 2-1. Şansını üst taraftan deniyor. Şanssız direkten sekiyor.
Hemen gidelim rakibimizin kalesine ve gol oldu.
Golü üstten arıyor. Tuşların yeri değişti.
2-2.
Ters yön geldi. Topu sektiriyor. Rakibini kızdırıyor.
Ve rakibimize gol atamadık. Top direkten döndü.
Ayağının içiyle vurdu. Artık kalan son vurdu ve gol.
Ve 3-2 oldu maç.
Bir gol. Maça tekrar ortak olmasını sağlıyor. Gol.
Ve 40 saniye kaldı maçın bitmesine.
Mükemmel bir gol. İyi vurursa gol olur.
Evet.
Maçta çekişme var.
Gol atabilecek miyiz dedim ve gol attık.
İyi iki oyun. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Kapanmayacak bir fark yok. Mükemmel bir kafa golü. Maçın son 30 saniyesi.
30 saniye kaldı maçın bitmesine.
İyi vurdu. Direkleri dövüyor.
Evet.
Üstten gol peşinde.
Ve gol olmadı.
Direkten döndü. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor.
Ve gol attık.
Gol, gol, gol.
5-4 rakibimizi bir golle yeniyoruz. 13 saniye kaldı maçın bitmesine.
Son saniyeler çok heyecanlı. Bakalım skor ne olacak? Top dağlara taşlara gitti.
Evet. Ve maç bitti. Rakibimizi yendik.
Oyuncular
Ve 3. sıraya geçtik. 5-4 rakibimizi yendik ve bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar.